Peki neden Boğa burcu bu kadar önemli? Arkadaşlar, boğa demek benim demektir. Benim param, benim evim, benim bedenim, benim konfor alanım. Boğa beş duyumuzla ilgilidir. Güzel bir yemek, kaliteli bir kumaş, huzurlu bir müzik, güvende hissettiği bir ilişki. Kısacası elle tutulur somut değerler ister. Bu dolunay son 6 aydır bu konularda ne yaptığımızı yüzümüze vuracak. Şu soruları kendimize sormamızı isteyecek. Finansal olarak güvende misin? Gelir gider dengen nerede? Kendine yeterince değer veriyor musun? Öz değer algın ne durumda? Sahip olduğun şeyler, ev, eşya, hatta ilişkiler sana gerçekten huzur veriyor mu yoksa sana yük mü? Konfor alanına çok mu yapıştın? Güvende olayım derken kendini geliştirmekten alıkoyuyor musun? İşte bu süper ay bu güvenlik duvarlarımızı bir sarsacak. Acaba bu duvarlar sandığın kadar sağlam mı diye soracak.